Banka tarafı e, ya doğrudan bu konuştuğumuz şeylerden direkt fiyatlama olarak etkilenen bir taraf. Yani aslında bir taraftan e, yabancı ilgisi iki bin yirmi dördün başındaki kadar sıcak olmasa da hala sıcak. Sonuç olarak raporlar alıyoruz orada. Ama e, makro başarı ne kadar iyiyse banka fiyatlamaları e, o kadar iyi olacaktır e, diye söyleyebilirim. E, evet, karlılıklar buradan sonra iyi gidecek ama bunu herkes biliyor. Yani biraz şey oldu zaten. İşte borsada her zaman beklentiler e, satın alınır, gerçekleşen satılır durumları da oluyor ya. Bankaların karlılıkları düştüğü süre boyunca iki bin yirmi dörtte e, fiyatlar e, yükseldi. O piyasa değeri defter değeri oranları tarihi seviyelere geldi. Şimdi e, karlar yeni yeni yükselmeye başlamışken de bankalar biraz böyle e, sıkışmaya başladı. E, buradaki olay da tabii ki doğrudan faizlerle ilgili. E, bankaların söylediği şey, direkt kendilerinden alıntılıyorum. Bizim daha Ocak ayındaki net faiz marjı iyileşmemiz iki bin yirmi dördün tamamından, e, daha iyi oluyor. Tabii ki e, faizlerin inmesinin, mevduat maliyetlerinin, e, düşmesinin etkisi var burada ama, e, göz ardı edilmemesi gereken bir şey, e, kredi büyümeleri tarafında daha fazla kısıt vurulacak muhtemelen bundan sonra. Yani işte konuştuk ya, her toplantıda faiz indirecek muhtemelen.
Hı hı.
E, orada da yani hareket alanları, e, tabii ki geçmişe göre daha serbest ama, e, bir şey de vardır. İndirelim baskısı da oluyor olabilir yani. Onlar da biraz kredi büyümelerini engelleyerek muhtemelen, e, dengelemeye çalışacaklardır. Bu da bankaları sıkıştırır. O anlamda dikkatli olmak lazım. O anlamda gelebilecek haberlere karşı, e, biraz uyanık olmak lazım ki işte fiyatlamalar belki biraz aşırıya kaçtığında realizasyonlar bankalar açısından değerlendirilebilir ama, e, borsa için söylediğim şey bankalar için daha da geçerli. Enflasyon ne kadar çabuk düşerse, e, o kadar çabuk daha normal bir makroekonomik düzlem ortamı düşerse bankaların kendi faaliyetinden para kazanma düzlemine ulaşması o kadar çabuk olur. E, zaten piyasada da öyle oluyor. Yani bir süredir piyasa pozitifse bankalar daha pozitif, negatifse bankalar daha negatif denklemi. Özel bankalar için söylüyorum bu arada.